Neden anıların %100'ü bir bedelle gelir? Ya her neşeli an sana bir şeye mal olsa? Geçmişini bugününle takas eden bir saat düşün. Derin özel biri değildi, sadece eski saatler toplamayı seven biriydi. Bir gün tozlu bir dükkanda tuhaf bir cep saati buldu. Dükkan sahibi fısıldadı. O zamanı değil anıları saklar. Ama dikkatli ol. Hatırladığın her an sana başka bir şeyi unutturur. Derin gülümsedi ve saati açtı. Birden yeniden çocuktu, yazlık salıncakta annesiyle gülüyordu. Ama saat kapandığında kız kardeşinin adı zihninden silinmişti. Dükkan gitmişti. Yalnız kalan Derin saati açmaya devam etti. Güzel anıları yeniden yaşadı, her seferinde kendinden parçalar kaybetti. Şimdi evi saatlerle dolu ama anıları sadece yankılar. Tek bir şey kaldı. Her gece bir çocuğun kahkahası sesi.